Aha! Remix! Mr. Flavor Bunny Dance Hall. And a shower remix, you know. Olingo continues after all. Alcohol, alcohol. <laughs> No things are going in. All the girls them. Yeah, give it to them. Hey, hey. All them. So.
Kapı Magazin izleyicileri, Nijerya'daki fuarda stand gezilerimiz devam ediyor. Şu anda Tunç Çelik Kapı'nın standını ziyaret ettik. Burada da gerçekten birbirinden güzel lüks kapılar, ekonomik kapılar sergilenmiş. Zannedersem aldığımız bilgilere göre Tunç Çelik Kapı ilk defa bu fuara katılıyor ve kendilerinden fuarla ilgili görüş ve düşüncelerini almak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Bey'i misafir ediyoruz. Bekir Bey, Nijerya'ya hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. <clears throat>
Zannedersem ilk fuara katılışınız Nijerya'da, değil mi?
Evet.
Neden Nijerya fuarını tercih ettiniz? Öncelikle onu soralım.
Şimdi burada bir yoğunluğu duyuyorduk zaten 3-5 yıldır. Yani gelip gidip de iş yapıp bir pazarın varlığını tanıdığımız esnaflardan duyduk.
Bir pazarın varlığını.
Ve fuarcılıklarla bir tanışmamız oldu. O vesileyle katıldık, bir deneyelim dedik yani.
Ne tür ürünlerle fuara katıldınız Bekir Bey?
Genelde biraz lüks olan kapıları, yani ekonomik hiç almadık yanımıza. Genelde lüks kapılarla girdik piyasaya. Ancak soruluş böyle gelenlerden aldığımız yani şeye göre biraz ekonomik kapıda istiyor biraz.
İsteniyor.
Evet.
Ülkenin ekonomik yapısıyla alakalı zannedersem, değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Peki fuarın ikinci günündeyiz Bekir Bey. Dünü ve bugünü yorumlarsak fuarda umduğunuzu buldunuz mu? Nasıl bir fuar bekliyordunuz? Nasıl bir fuarla karşı karşıyasınız?
Şimdi biz daha önce katıldığımız bir fuarımız mesela Brezilya. Kapıya çok yabancı. Ancak katılımdan alınan böyle yani yaklaşık 4 gün içerisinde 200 bin ziyaretçimiz oldu.
Oo.
Yani bu abartılı bir şekilde söylemiş olduğumuz bir kelime değil tabii. Buraya gelip burada bu hani teşkilatın şeyini tabii kınamak istemiyoruz ama o katılımı, o şeyi, şevki burada görmemiz mümkün değil.
Yani biraz eksiklik var diyorsunuz ziyaretçi açısından.
Yani bir yorum yapmak istemiyorum. Yani biraz da belki de hani bu daha iyi tanıtılması mı gerekiyor? Çünkü kapı tanınıyor da burada. Yani biz tanınmayan bir bölgede, tabii pazarı olan bir bölgede bu ziyaretçilerimizi dünkü sayımız bugüne belki kalmıştır.
Pazarı olan bir bölge değil mi?
Bugün gelecek diye bekliyoruz. Bugünkünü de <laughs> yarın attık. İnşallah yarın olur bakalım.
Yarın da son gün inşallah umduğunuz gibi olur. Peki sizden Ürünlerinizden memnunlar mı? Ne gibi ürün yelpazesini daha çok sizden talep ediyorlar? Ürünlerinize bakış açısı nedir Nijerya halkının?
İşi bilenler tabii ürünü tanıyor, biliyor. Bilmeyenlerin de işte genelde sordukları bunlar kurşun geçirir mi, geçirmez mi? Yani akılları biraz da herhalde daha emniyetli bir kapıyı arıyor.
Güvenlik açısından değil mi?
Güvenlik açısından akıllarına böyle bir soru mu geliyor artık? Tabii bu kapıların kurşun geçirmez bir kapı olmadığını söylüyoruz biz. Ama yapılabileceğini de ilave ediyor. Yani istenirse kurşun geçirmez kapı da yapılır diyoruz.
Yani Nijerya'da şöyle bir sonuç olabilir. İstekler, talepler sizi kurşun geçirmez kapı üretimine de yönlendirmiş olabilir değil mi?
Yönlendiriyor. Tabii yönlendiriyor. Şu anda bir dahaki fuarımızda o çalışmayı yapmayı düşünüyoruz.
Peki sektör olarak burada hem ekonomik ürünler sergileniyor hem lüks ürünler sergileniyor. Fiyatlarda biraz değişkenlikler var. Siz sektörün eskilerinden olarak neyi tavsiye edersiniz?
Evet.
Nijerya'ya mal satmak isteyen ya da bu pazara girmek isteyenler nasıl bir politika belirlemeli sizce?
Şimdi bizim bu yurt dışı piyasasının biz acemisiyiz daha doğrusu. Yani biz 18 yıldır bu çelik kapıyla ilgileniyoruz. Fakat iç piyasada hem tedarikçi, toptancı görevi görerek diğer çelik kapıcılara ham madde üretip ve iç piyasada Türkiye'deki bayilerimizi kendimiz oluşturup o şekilde çalışma içerisindeydik. Son zamanda Türkiye'deki sıkışıklık, bayilerin ekonomik sıkıntıya girmeleri tabii bizi de zor durumda.